Merhaba arkadaşlar, yeniden hepiniz dersimize, videomuza hoş geldiniz. Serimizin yeni videosu mantarların genel özelliklerine dair olacak. Özellikle son yıllarda TUS'ta, DUS'ta vesaire sınavlarda çıkan en önemli kısımların hızlı bir tekrarı niteliğinde dersimiz. Buyurun başlayalım. Önce mantarların en temel özelliği, mantarlar ökaryottur. Fakat diğer ökaryotlardan temelde şu iki farka sahiptir bileceğim. Birincisi kitin artı beta glukandan oluşan bir hücre duvarı var. İkincisi de hücre zarında kolesterol yerine ergosterol içerir. Dolayısıyla antifungal olarak kullanacağım ajanlar örneğin kitin, beta glukan ya da ergosterol sentezi üzerine etkinlik gösterebilirler. Bir kez daha toparladım, konu çok önemli. Mantarlar ökaryottur fakat diğer ökaryotlardan iki temel farka sahiptir. Birincisi kitin artı beta glukan yapıda hücre duvarı, ikincisi de hücre zarında kolesterol yerine ergosterol içermeleri şeklinde olacaktır. Arkadaşlar mesela beta glukan sentezini hedefleyen ajanımız, antifungalimiz caspofungin, caspofungin ve arkadaşları olacaktır. Yani ekinokandinler. Caspofungine dikkat, Candida ve Aspergillus'a karşı özellikle etkinlik gösterdiği de eski tarihli sınav soruları içeriğinde yer almaktadır. Peki gelelim şu meşhur ergosterole. Arkadaşlar ergosterol sentezi üzerine etkiyen antifungaller için güzel bir formülüm var. SL TAP şeklinde. Lupus biliyorsunuz birçok konuda temel TAP konulardan birisidir. O yüzden bu da mikrobiyolojinin lupusu olsun arkadaşlar. SL TAP şeklinde formülize ediyoruz. Ne demek istiyorum? Önce en başında sukualen, sukualen epoksidaz enzim aktivitesiyle lanosisterole çevrilir. Sonrasında meydana gelen lanosterolde 14 alfa demetilaz enzim aktivitesiyle ergosterole çevrimi meydana gelir. Şimdi sırasıyla bakalım. Tapı yerleştiriyorum. Sukualen lano dönüşümünü katalizleyen sukualen epoksidazı bloke eder kim? Terbinafin yani aliaminler. Mesela bunu bana iki farklı şekilde sorabilirler. Birincisi çıkmış sınav sorusu. Aliamin grubu antifungal verdiğimde hangisinin birikmesini beklerim diye soruldu. Cevap sukualen olacak. Çünkü sukualen lanosterol dönüşümünü inhibe eder. Terbinafin yani aliaminler. İkinci olarak da arkadaşlar terbinafin yani aliamin direncinden sorumlu temel mekanizma nedir diye sorulabilir. Cevap buraya yıldızlar, sukualen epoksidaz enziminde değişiklik şeklinde sorulabilir. Biliyorsunuz özellikle son yıllarda antifungallerin etki mekanizması Ve direnç gelişim mekanizmaları çok çok önem kazandı sınavlar açısından. O halde sukalen epoksidazdaki modifikasyon terbinafin yani aliamin direnciyle ilişkilendirilir. Sonrasında lanosterol 14 alfa demetilaz enzim aktivitesiyle ergosterole çevrilir. İşte bu dönüşümü katalizleyen 14 alfa demetilazı bloke eder. Azoller defalarca çıkmış YEDUS ve TUS sınav sorusu DUS'ta da gelebilir arkadaşlar. Peki sentezi tamamlanan ergosterole bağlanıp da etkinlik gösterenler TAP'ın P'si yani polienler şeklinde. Peki kimler polienlermiş? Örnek amfoterisin B ya da nistatini örnek verebiliriz arkadaşlar. O halde SL TAP şeklinde hızlıca formülize edelim. Sukalen lano çevrimini katalizleyen sukalen epoksidazı bloke eder. Terbinafin yani aliaminler iki farklı şekilde sorulabilir. Birincisi sukalen epoksidazdaki modifikasyon hangisinin direnciyle ilişkilendirilir? Cevap terbinafin yani aliaminler. 2. Hastaya aliamin grubu antifungal başladığımızda hangisinin birikimi gözlenir? Cevap sukalen şeklinde olacaktır. Lanosterol ergosterol çevrimini katalizler. 14 alfa demetilaz bloke eden azollerdir ve sentezi tamamlanan ergosterole bağlanıp da etkinlik gösterenlerse polienlerdir. Polienler kabaca amfoterisin B ve nistatini örnek verebiliriz. Şimdi gelelim morfolojilerine göre mantarlara. Arkadaşlar morfolojilerine göre mantarları biz 3 ana başlıkta değerlendirebiliriz. Birincisi mayalar, ikincisi küf ve üçüncüsü de küf artı maya yani termal dimorfizm özelliği gösteren mantarlar olmak üzere. Bunlar kabaca belirtmek gerekirse termal dimorfik mantarlar oda sıcaklığında küf, 25 derecede küf, insan vücudunda yani 37 derecede maya özelliği göstermektedir. Var mıdır istisnası vardır. Hem Yedus hem Tus'ta geldi. Benzemez kimse ona Coccidioides immitis. Namı değer Arizona çöl romatizması etkeni olarak da tanımlanır. Coccidioides immitis maya formu yoktur istisna olarak. Bunun yerine içi spor dolu kese anlamında sferül formu meydana getirir arkadaşlar. O halde termal dimorfizm özelliğine sahip olanlar 25 derecede oda sıcaklığında küf, 37 derece yani insan vücudunda maya şeklinde. İstisnası benzemez kimse ona Coccidioides immitis, maya formu yoktur soruldu. Bunun yerine sferül yapar, yurt içi yurt dışı sınav sorusu olarak soruldu bilinecek. Arkadaşlar mayalar kabaca tomurcuklanarak çoğalıyorlar ya da bölünerek çoğalıyorlar. Yani bir ana maya hücremiz var. Bundan tomurcuklanmak suretiyle yavru maya hücreler meydana geliyor. Dikkat dikkat, DUS'ta geldi, TUS'ta da gelir.
Normalde küf hiflerden oluşur. Fakat soruda pseudohif diyorsa küfe değil mayaya aittir. Direkt bu ifade soruldu. Peki hocam pseudohif ne demek? Hemen şekle bakmanı istiyorum. Normalde mayalar tomurcuklanarak ya da bölünerek çoğalıyorlardı. Yani bir ana maya hücrem var. Bundan tomurcuklanmak suretiyle yavru maya hücreler meydana geliyor ve ana maya hücreden ayrılıyorlar. Fakat kaynakların ifadesiyle yavru maya hücreler oluşuyor. Ana maya hücreye ucuca dizilerek, bundan ayrılmayarak, buranın altını üstünü çizelim. Ucuca dizilmek suretiyle sosis benzeri yapılar meydana getiriyorlar. Ana maya hücresine ucuca dizilmek suretiyle sosis benzeri yapılar meydana getiriyorlar. İşte buna pseudohif adı verilir. Bir, tanımını bileceğiz. Ucuca dizilerek sosis benzeri yapılar. 2, dikkat, pseudohif mayalara aittir. Yani küflere ait değildir. Bu ifade çıkmış sınav sorusu. Küflerse septalı ya da septasız hiflerden örneğin oluşabiliyorlar. Birazdan örneği detaylandıracağım. Yine Yedus ve Tus'ta geldi. Çok çok önemli. Mesela kandidalar pseudohif yapıları oluşturur. Fakat içlerinde Candida glabrata çok çok önemli, muhakkak bileceğim sınavlar açısından. Gerçek hif ya da pseudohif yapmaz, muhakkak bileceğim arkadaşlar. Evet, gelelim şu meşhur küf hif meselesine. Eğer soruda size iki önemli küften bahsedeceğim şimdi. Mucorales ve Aspergillus olmak üzere. Eğer soruda size 90 derecelik açıyla dallanan septasız ya da nadir septalı hif diyorsa Mucorales yani zigomiçetler akla gelecek arkadaşlar. Tekrar ediyorum, 90 derecelik açıyla dallanan septasız ya da nadir septalı hiften bahsediyorsa aklımıza Mucorales yani zigomiçetler gelmesi gerekiyor. Tipik vakası metabolik asidozlu, örnek diyabetik ketoasidozlu hastada burun tutulumuyla karakterize, beyin tutulumuyla karakterize siyah nekrotik lezyon, örneğin mikroskopik incelemesinde 90 derecelik açıyla dallanan septasız ya da nadir septalı hifler gözüktü. En olası etken Mucorales ailesi. Mucorales ailesi içerisinde de en sık Rhizopuslar karşımıza geliyor. Aspergillus'a ise dikkat arkadaşlar, defalarca çıktı eski tarihli sorularda. Eğer soruda size 45 derecelik açıyla dallanan septalı hif diyorsa da bu sefer Aspergillus aklımıza gelmesi gerekir arkadaşlar. Tekrar ediyorum, 90 derecelik açıyla dallanan septasız ya da nadir septalı hif, bu ikiliden Mucorales yani zigomiçetler aklımıza gelecek. Eğer soruda 45 derecelik açıyla dallanan septalı hif diyorsa da Aspergillus akla gelecek. Bu 90 derecelik dallanmanın diğer adı Dikotom dallanmadır. Sakın ha dik açılı 90 derece aklımıza gelmesin. Dikotom dallanma şeklinde de sorulabilir Aspergillus soruları. Ve son olarak arkadaşlar hatırlayalım. Mantar sporu bakteri sporundan farklı olarak hem üreme hem enfeksiyonla ilişkilidir. Mesela mantar sporu üreme elemanı olduğu çıkmış sınav sorusu, görece yakın tarihli. Bakteri sporunun üreme ile alakalı olmadığı görece eski tarihli tıpta uzmanlık sınav sorusu. O halde toparladım. Mantar sporu bakteri sporundan farklı olarak hem üreme hem enfeksiyonla ilişkilendirilmiştir. İşte buna göre de biz mantarları eşeyli ya da eşeysiz sporlar olmak üzere alt gruplara ayırabiliyoruz. Arkadaşlar buraya dikkat. Eşeysiz spor dendiğinde aklımıza 1 spor anjiyospor, 2 konidi yapıları gelmesi gerekir. Mesela konidi örnek Aspergillus'ta bulunabilir. Spor anjiyospor, dikkat, Mucorales'in eşeysiz sporu olduğu yine çıkmış sınav sorusu. Hangisi eşeysiz spor soruldu? Spor anjiyospor. Hangisi zigomiçet yani Mucorales'lerin eşeysiz sporudur? Spor anjiyospor yine çıkmış sınav sorusudur arkadaşlar. Ve son olarak bir kez daha vurgulamak istiyorum. Mantar sporu bakteri sporundan farklı olarak hem üreme hem enfeksiyonla ilişkilendirilir. Evet, bir Oldies Goldies serimizin daha sonuna geldik. Umarım verimli bir video olmuştur. Bir sonraki bölümde görüşünceye değin kendinize iyi bakın.